Beyler merhaba.
Merhaba.
Ne haber kardeşim?
İyiyim, sen?
İyi kanka. Ne alayım? Biriniz Brimstone alsın ya.
Fark etmez.
Reyna alma, Reyna alma. Birim al.
Kes lan!
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır plan.
Çanta yolda.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Beyler buraya bir gelin, toplantı yapacağız, gelin buraya. Tam şuraya gelin.
Toplantı beyler, toplanma bölgesi. Hemen hemen.
Toplantı toplantı toplantı, gel buraya, gel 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 gel.
Eğil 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 gel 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 gel.
Takım nerede takım? Sova.
Gelsene Can.
Sova gel Sova.
Saniye kalmadı oğlum, hadi.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Beyler direkt dalıyoruz. Ya hak deyip koş.
Tamam tamam hadi ya hak.
Koş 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 koş.
Koş. Sıkın şu arabaya.
Ama kanka.
Eyvah eyvah, buralar ne böyle?
Gel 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 gel.
<laughs> yirmi dokuz.
Gel devam. Oğlum ne ara öldünüz?
Sizi tabii kimse kusura bakmasın ama ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizin teker teker belanızı versin. Allah sizin belanızı.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin ev...
At robotu rushlayalım arkasına.
Geliyorlar. Ayak sesleri var. Uf.
Abicim o ne ya?
İşte şimdi sıçtınız.
Helal be, hadi.
Bir dakika.
Spike B'de düştü.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Abi bu ne? Koşarak ense atıyor adam. Koş koş koş. Birim ultini at birim. Çak ultini.
Gökte ne var? Yarrak!
Sola direkt E atarsın ben bu arabayı yollayınca.
Birim gel bana istersen, aynen. B'yi ikileyelim. B tarafı var.
E mi?
Bekleyin biraz. Helal sana. Çık çık. Jet çık. Birim smoke'la orayı. What?